Bir dışarı çıkalım. Akşam olana kadar aramaya devam dediğim gibi. Su falan bir şey bulmamız lazım etraftaki evlerde. Bak akşam oluyor. Vay, Kanada bayrağı. Şu ceylan mı? Ceylan. Şu ilerideki evlere bir gideceğim. Oralarda bir şeyler bulma ihtimalim yüksek. Mystery Lake. Ve göle geldik sonunda. Map'e adını veren göl. İleride evler falan da var. Güzel güzel. Buralardan iyi bir şey çıkacağını umuyorum. Benim amacım su çıkarmak. Acayip derecede suya ihtiyacım var. Olmadı sobadan çıkaracağız artık. Karı alıp suya çevireceğiz. Yani öyle yapacağız. Aa, balık tutma yeriymiş. Bu balık tutacağımız zaman buraya gelip tutuluyormuş. Allah Allah. Bir şey çıkmadı. Aha, yerde var. Aha, mermi buldum. Bir tane tek mermi ama sadece. Yolumuzu kaybetmeyelim de. İleride de ev var çünkü. Bir an önce bu göl kısmını lootlayıp evime geri dönmem lazım. Ha, uykusu geliyor. Oh, güzel güzel. Yakacak bir sürü şeyimiz var artık. Soğukluk dert olmayacak gibi geliyor. Şimdi zaten her tarafı odun evlerle kaplı bir yerde yakacak sıkıntısı çekmek çok saçma olurdu. Aha, kurt var orada. Boş, boş ver orayı. Şuradan dolanalım, koş. Buradaki evlere gidip bakmamız lazım. Şimdi aa, yanmış evler var. Oğlum bu soğukta nasıl yanmayı becerdiniz lan? Lake Cabins. Güzel.
Uyanmış yerlere girilmiyor, tamam. Huh. Daha sıcak bir yer. Şimdi bu kasanın içinde bir şey yok.
That'll come in handy.
Aynen, o güzel olur. Yakarız. Roma'yı da yakarız. Cloth al. Bunların hepsini bandaja çevireceğiz. Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bereketsiz lanet bir ev olamaz. Bu kadar koşturma değmedi bile. Neyse, diğer evler öyle değildir umarım. Hı. Buradalar. 3 tane ev birbirinden güzel. Aa, çanta, ceset.
What have we here?
Oh! Soda çok iyi be. Kıyafetlerimizi tamir ederiz. Eve gidince yüzdelerini yükseltiriz. Çanta.
Hope nobody needs this anymore.
Güzel bak, bu ev güzel çıktı işte. Bu evi sevdim. Bu evin sahibi iyi adammış. Plastik şey tamam, incele. Buralar ne? Şey yok. Hızlıca hemen zaman kaybetmeden. Saat kaç oluyor ya? Vallahi akşam olunca kıçımız donacak. Ben söyleyeyim mi? Oo, Thirsty coşmuş. Lan çık. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde. Burası boş. Raf boş. Koli boş. Aha, burada var. Oh be. Orange soda. Bu ne? Oo. Güzel. Yatak. Diğer evde su içeceğim. Çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum çünkü. Nerede? Ha. Haydi bakalım.
Ah, yatak altında metal koy.
I could use this.
Military Grade Mire mı? Bu ne lan? Vay, çok kaliteli etmiş. Ordunun beslendiği. Vay anasını. Nereden bulmuşsa onu. Oo, yakacak da bulduk. Yakacak. Her şeyimiz var. Tek isteğim biraz daha su ve eve geri dönmek. Heh, şimdi burada su içecektim değil mi? Aynen. Thirsty bir hemen indirmem lazım. Şuradan food and drink. Orange soda. Bunu iç önce. Güzel. Sonra bir de şunu pişiririz evde. Neyse. Bunu evde yok. Bunu direkt al. Hadi. Hı, tamam. Güzel. Hadi bakalım koş. Fatik. Eve gidip de uyumamız lazım. Ateşi yakıp. Burayı tamamladık. Şuradaki kulübeye de bakacağım. Buradaki kulübeye bakacağım. Sonra o kulübeye bakacağım. Sonra o evlere bakacağım. Sonra şu karşıya gideceğiz geldiğimiz yere. Fatik, hadi Fatik. Hadi Fatik. Oo. Valla 5 gecelik yakacak çıktı. Al al. Oo. Fatik oradan geldik Fatik. Şu son ev. Bu evde umudumuz yüksek. Hadi bakalım. Güzel şeyler çıksın. Şöyle bir şey çıksa, şişe çıksa, su şişesi. Ne yaparız? Şey yaparız. Karı eritiriz, içine su diye koyarız, içeriz vallahi. Al işte. Ayı olayı ya. Ya ullamaya başladı. Oh, backpack.
That'll come in handy.
Dog food mu? Köpek maması. Yo, yeriz yani, aç kalınca onu da yeriz evvelallah. Şimdi bu ne? Tinder plug. Güzel. Çıra. Oh güzel. Tamam, başka da bir şey yok zaten. Hadi. Let's get the fuck out of here. Arayacağımız başka ev kalmadıysa geri dönmek istiyorum. Uf, kar yağıyor.
Vallahi ağır sıçtık diyebilirim. Şurayı alalım, direkt eve geri dönelim. Bu soğukta kalmak mümkün değil, eve sığınmam gerekir. Hadi oğlum, hadi oğlum. Fatih. Fatih hadi Fatih.
What have we here?
Oo Fatih hadi. Aha, yerde bıçak var. Harbi diyorum, yerde bıçak var. Of. Çok iyi be. Mermi de bulduk. Hadi oğlum hadi.
Hope nobody needs this anymore.
Başka da bir şey yok. Koş. Fatih koş, buradan eve koş Fatih. Fatih akşam oluyor hadi. Hadi eve gideceğiz Fatih. Şuradan böyle götüm götüm kurtlara yaklaşmadan. Kalori malori yerinde zaten, sıkıntı yok. Bir tek uyku sıkıntısı var. O kesin Fatih uyku. Haydi bakalım koş. Hava kararıyor. Enkumberet. Yorgun muyuz? Onu mu belirtiyorsun? Eve gidelim, yatacağız zaten. Lan! Ulumayın lan. Ulumayın, destek meslek çağırmayın. Evime geldim zaten. Kralım burada. Bıçağım da var artık. Şincik. Hadi Fatih yapabilirsin oğlum. Haydi Fatih. Kanada bayrağının, Kanada ulusunun altına sığınacağız.
I need to find a place to rest.
Evet evet evet. Bulacağız Fatih. Dayan oğlum. Dayan. Rest olacaksın. Ve evimize vardık. Sonunda.
Yok, buradakini yakmaya gerek yok. Üst kata çıkalım. Zaten sobayı yakmaya gerek yok. İlk başta. Şimdi food and drink. Bakmamız lazım. Beef jerky. Candy bar, dog food, energy bar. Granola. Herbal tea. Herbal tea yapmak için su elde etmemiz lazım da karı kullanacağım su elde etmek için. O yüzden de bunu yakacağım. Aynen, bunu kullan. Fail mı? Tamam. Şimdi aynen kar kaynatıyoruz. Tamam, 1 litre şeyimiz var. Unsafe water'ımız var. Ana ne oldu? Ateş gitti ya. Neyse. Şeyi bir güçlendirmem lazım. Tamam, 44 minut güzeldir. Şimdi çay yap, çay. Oh, çay içeceğiz. Çay içimiz ısınacak. Çay. Vallahi yaptı.
Bak çay nerede çay? Allah'ını seversen çay nerede? Oo! Mis mis. Götür. Neyse bu sobayı kullanalım. Çayları yapalım. Tamam. Bir çay daha yapalım. 2 tane yeter. Sıcak sıcak. Oo. Tamam güzel. İç iç götür yarasın. Çay iyidir çay. Acıkırsak da kahve alırız, enerji verir o da. Bunu da götür.
I'd lay down right here if I thought I'd ever wake up again.
Kondisyon düştü. Şimdi ne kadar? Bir saat değil. Sabah 6'ya kadar bir rest diyelim bence. Sabah 6'da uyanırız. İşimize gücümüze bakarız. Ve sabah 6 oldu. Oha, susuzluk had safhada. Çay yap o zaman. Çay çay. Fatik. Çay yap. Bir şey kullanmadan yapmam lazım. Bundan çünkü bayağı var bunlardan. En azından diğerlerinden az var. Onlardan az kullanırım. Hadi Fatik hadi. Adamın adı Fatik ya. Fatik vallahi Fatik. Aha yaptım. Adamsın be Fatik. Adamın ham maddesisin Fatik. Bize çay, kahve yap kahve. Sabah böyle bir kendimize gelelim. Bir şok etkisi yaratsın Fatik. Biraz daha kahve yap. Su lazımmış. O zaman ne yapacağız? 2 litre yapalım mı? 2 litre kar suyunu bir şey yapalım. Meltleyelim.
Tamam. Şimdi. Ah söndü, Allah kahretmesin ya. Neyse. Yanar belki. Aha dehydrated. Dur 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 hemen. Önce şunu bir iç. Heh, şöyle bir düzeldi. Şimdi fatigue. Newspaper roll'u yapma lan, dur. Harvest'le. 4 tane cloth var. Bunlardan değil. News roll. Tinder plug. Harvest'le. All. Aynen öyle. Tamam, güzel. Bunların hepsini de çevir şeye. Tinder plug'a çevirsin bunları da. Boşuna envanter değer kaplamasın. Hadi bakalım Fatik. Hadi oğlum. Aferin. Fatik çalışıyor ya. Hadi bakalım start fire. Oha, rüzgara bak, dışarıda fırtına var. Dışarısı felaket fırtına bu arada, onu söyleyeyim ben size. Yes. Güzel. Güzel Fatik. Şimdi bir litre daha yapalım. En azından ateş dayanır bir litreye daha. Oha! Bir saatlik şey çıktı. Allah kahretmeyin. Bir saatlik yakacak çıktı. Neyse şunları hemen içelim o zaman.
I need something to drink. And soon.
Aynen öyle.
Hadi hadi. Hı. Ah, oh be. İç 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 iç. İç iç iç. Önce şu çayla kahveyi bitireceğim. Ondan sonra sodalara geçmek istiyorum. Biraz şu şeyleri daha yapalım. Haydi bakalım. Şimdi hemen sıcak sıcak kahvelerimizi içelim. Kafein manyağımız olalım. Ha, hunger. Beef jerky'yi bir ye. Kendi var mı yesek? Bozulacaklar yoksa şunları yiyelim. Bıçakla aç köpek mamasını da yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Üstüne bir de kahvemizi içelim. Güzelce kahvaltımızı yapmış olduk. Şimdi. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitireceğim ben. Colder mı? Aa. Aa, varmış, sobanın yanında daha sıcak. Tamam, böyle durayım sobanın yanında. Biraz ısınalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bundan sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Hani nereye gideceğim, nerede hayatta kalacağım, başka nerede loot yeri var? Hiçbir fikrim yok. Dışarı boş boş dolanırsam da ölürüm diye tahmin ediyorum büyük bir ihtimalle. Bu yüzden yorum olarak belirtirseniz, bana yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Serilerin devamı için bu çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.